Bu maske sadece kırık bir yüzü değil, kırık bir hayatın yaralarını saklıyor.
Victor Osimhen'in dünyası Lagos'taki bu devasa çöplüğün hemen yanıydı. Henüz 6'sında annesini kaybetti. Kısa süre sonra babası da işsiz kaldı. 7 kardeşiyle birlikte sokakta yapayalnızlardı. Hayatta kalmak için o tehlikeli Lagos trafiğinde saatlerce su sattı. Futbol oynamak için kramponları bile çöpten buluyordu. İdolü Drogba gibi olmanın hayalini kurarak. Ve o çocuk 2015'te tüm dünyaya kim olduğunu haykırdı. Nijerya ile Dünya Kupası'nı kazandı. Turnuvada attığı 10 golle altın ayakkabıyı alarak çöplükten çıkan bir yıldız adayı olduğunu kanıtladı. Avrupa'nın devleri peşindeydi ve o 3,5 milyon euroya Wolfsburg'u seçti. Ama bu bir hataydı. Sakatlıklar, uyum sorunu, sıtma hastalığı, iki koca sezonda tek bir gol bile atamadı. Artık istenmeyen adamdı. Gittiği Belçika kulüpleri onu yetersiz ve sakat diye kapıdan çevirdi. Ama Charleroi ona son bir şans verdi. O da bir sezonda 36 maçta 20 gol atarak küllerinden doğdu. Fransa'da Lille formasıyla da durmadı. Avrupa'ya kendini yeniden kanıtlamıştı. Ve Napoli bu savaşçı için kulüp tarihinin rekorunu kırarak tam 78 milyon euro ödedi. Ama tam zirveye çıkarken kader ağlarını yeniden ördü. Milan Skriniar ile girdiği bu kafa topu bir kabusa dönüştü. Yüzü paramparçaydı. Yüzüne tam 18 vida ve 6 plak takıldı. Doktorlar görme yetisini bile kaybedebilirdi dedi. Ama o yüzündeki maskeyle eskisinden daha güçlü döndü. O artık maskeli kahramandı. Ve Napoli'ye tam 33 yıl sonra efsane Maradona'dan sonraki ilk şampiyonluğu getirdi. Attığı 31 golle İtalya'da gol kralı oldu. Artık Napoli'nin yeni kralı oydu. Ama tam zirvedeyken yeni sözleşme görüşmelerinde kulübüyle arasında soğuk rüzgarlar esmeye başladı. Ve tüm dünyayı şok eden o hamle geldi. Napoli ile anlaşamayan Osimhen bir yıllığına Galatasaray'a kiralandı. İstanbul'da aradığı sevgiyi ve değeri bulmuştu. Taraftarın yeni sevgilisi oldu. Ama şimdi o kalmak istiyor, Napoli ise 75 milyon euroluk serbest kalma bedelinde diretiyor. Çöplükten çıkan, reddedilen, kemikleri kırılan ama asla pes etmeyen o savaşçı, şimdi kariyerinin en büyük kararının eşiğinde. Kral sonunda aradığı yuvayı bulabilecek mi?